Arkadaşlar günaydın. Bugün Kerkük'teki olaylar hakkında konuşacağız. Birçoğunuz Kerkük'teki olaylar hakkındaki gelişmeleri hiçbiriniz bilmiyorsunuz değil mi? Çünkü neden? Türkiye'deki basında bu bilgiler çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Kerkük'teki Türkleri yok etmeye çalışan emperyalist güçlerin Kerkük'ün demografik yapısını bozmaya çalışması Türk basınında yer almıyor. Türklerle ilgili, Kerkük Türkleriyle ilgili bir böyle kamuoyu oluşturulamıyor Türkiye'de. Ulan Kerkük'teki Türklere biz yardım etmezsek, biz el uzatmazsak kim uzatacak eli? Amerika mı uzatacak? Kim uzatacak? Kendi soydaşımıza yardım etmezken kimden yardım bekleyecek bu adamlar? He? Türk basınında bu olaylar ama tabii hiç gelişmez. Ama ne olur biliyor musunuz? Biz sadece Türklere yardım etmeyiz ha. Biz sadece Türklere yardım etmeyiz. Gideriz elin Afganistan'dan bilmem şuradan buradan gelen insanlara muhacir. Onlara yardım etmemiz gerekiyor. Onlar başka ülkelerden bizi sığınan insanlar. Ama Türkler Kerkük'te gidiliyor. Oradan gidiyor PKK bilmem şuraya buraya ele geçirmeye çalışıyor. Türkleri orada zulüm yapıyor. Kimse ses çıkartmıyor. Kimse bir şey demiyor. Kerkük'ün demografik yapısı değiştirilmeye çalışılıyor. Kimse ses çıkartmıyor. Neden çıkartmıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Neden kimse bir şey demiyor? Çünkü Kerkük'te demografik yapısı değiştirilmeye çalışılan, yok edilmeye çalışılan bir millet var. O millet ise Türk milletidir. Bu Türk milletini yok etmeye çalıştıkları için kimse ses çıkartmıyor. Ama başka milletler olsa bilmem şurada şöyle yaptınız, tarihi filmler çekilir bunun hakkında. Bilmem araştırmacılar, gazeteciler, akademisyenler herkes bu konuyla ilgilenir. Bu konuya yazılar yazar. Bu konuyu propagandasını yapılır. Şöyle yok ediyorlar, böyle yok ediyorlar, böyle soykırımı uğratıyorlar. Ama Türklere gelince Türkler devamlı mazlum, devamlı ezilen bir millet olmasına rağmen kimse çıkıp Türklerin hakkını savunmaz. Neden savunmadığını sanıyorsunuz? Neden savunmadığını sanıyorsunuz? Kim çıkıp söyleyecek lan? Bizim gazeteciler, Türk milletinin gazetecileri bu konu hakkında yorum yapmazken kimden bekleyeceğim ben? Elin Hans'ından mı? Elin George'undan mı? Elin bilmem şuysundan mı buysundan mı? Kimden yardım bekleyeceğiz lan? Kerkük'teki o adamlar kimden yardım bekleyecek? Bizim Türk kardeşlerimiz kimden yardım bekleyecek? Ha? O kadar zulüm görüyorlar orada. Kaç yıldır orada zulüm görüyorlar. 59'da soykırıma uğruyorlar. Türkler orada eziliyor. Bütün herkes, bütün basın etnik siteye göre ayırmak istemiyor. Ama yapılan bu. Yapılan da her zaman söylemek lazım. Herkes kendi etnik sitesine göre ayrım yapıyor orada. Türkler, ben Türk milliyetçisiyim kardeşim, burası da Türk yurdudur. Ne, böyle bir şey diyebilir misin sen? Senin böyle bir hakkın var mı? Sen Türk olduğun için bunu söyleyebilir misin ya? Ama gider bilmem şu bilmem bu söyleyebilir. Neden söyleyebilir biliyor musun? Neden söyleyebilir biliyor musun? He? Bunları düşünmek lazım arkadaşlar. Biz bunları neden söyleyemiyoruz? Bunlara bize neden söyletmiyorlar diye. Türk milletine karşı kim düşman, kim dost diye düşünmemiz lazım. Bize uygulanan bu zulmü, bu mazlum millet olduğumuzu artık bütün dünyaya haykırmamız lazım bizim. Biz ezilen milletiz. Her zaman kendilerini ezilen millet olarak göstermeye çalışanlar her zaman ve her yerde bizi ezmişlerdir. Bize zulüm etmişlerdir. Ama Türk milleti onurlu ve şerefli olduğu için bunlara asla ses çıkartmamıştır. Bunları görmezden gelmiştir. Ama artık o zamanlar geçti. Ama artık o zamanlar geçti. Türk milleti kendine yapılan bu zulmü Haykıracak ve bağıracak ve diyecek ki artık ben bu zincirlere, bu zulme katlanamıyorum. Ben artık bu zulme katlanamıyorum diyecek. Bunu herkesin görmesi lazım. Türk milletine her coğrafyada yok etmeye çalışıyorlar. Her yerden Türk milletinin adını, Türk milletini silmeye çalışıyorlar. Bunu yapanlar da uzakta aramayın ha. Bunu yapanlar da uzakta aramayın. Biz bunun kimin yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Türk milletini kimin yok etmeye çalıştığını, kimin kime hizmet ettiğini bizler çok iyi biliyoruz ha. O yüzden Türk milleti olarak bu yapılan zulme, bu yapılan işkenceye, bu yapılan yok etme çalışmasına her zaman ses çıkartmamız gerekiyor. Bugün Kerkük olur, yarın bilmem Musul olur, bilmem başka bir şey olur, bilmem başka bir şey olur. Bilmem belki de Ankara olur, İstanbul olur, bilmem şu olur, bilmem bu olur. Her yerde, nerede olursa olsun kim Türk milletini ezmeye, kim Türk milletini yok etmeye çalışıyorsa sesimizi çıkartacağız. Onlar bizim kafamıza bir vuruyorsa biz bunu söyleyeceğiz. Her tarafta söyleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi iki tane adam düşünün. Bir tanesi öbürünü devamlı dövüyor, devamlı vuruyor, devamlı baskılıyor, devamlı sen söylesin, sen böylesin, psikolojik olsun, başka bir şey olsun. Her türlü alandan saldırıyor, saldırıyor ve saldırıyor. Devamlı saldırıyor. Bu dayak yiyen, ezilen, sindirilmeye çalışılan adam da ulan diyor, ulan diyor, yeter diyor, yeter diyor. Kalkıyor, onu döven, devamlı aşağılayan ve devamlı zulmeden adama karşı, devamlı mobbing uygulayan, devamlı baskı uygulayan adama karşı bir gün dayanamıyor ve bir tane elinin tersiyle vuruyor. Öbür adam ne yapıyor biliyor musunuz? Utanmadan, arlanmadan gidip herkese bu adam beni dövüyor, bu adam bana zulmediyor, bu adam şunu bana yapıyor, bilmem bunu yapıyor. Ha, devamlı her fırsatta, her bulduğu fırsatta o adamı döven adam anlatıyor bunu. Anladınız değil mi olayı şimdi? Anladınız değil mi olayı? Bunu neden yapıyor bu adam? Neden dövdüğü, devamlı dövdüğü adamın bir tane tokadını yemesiyle beraber herkese gidip bu adam beni dövüyor, bu adam böyle yapıyor, bu adam şöyle yapıyor. Görmüyor musunuz? Bana geçen gün tokat attı diyor. Bunu sizce neden yapıyor? Devamlı tarih boyunca bunu yapmışlardır arkadaşlar. Bunları bilelim. Asıl ezilen millet her zaman Türk milleti olmuştur. Hem kendi yöneticileri tarafından olsun hem de başka milletler tarafından olsun. Lan devamlı bir baskı, devamlı bir sindirme, devamlı bir yok etme çabası ya. Bu nedir ya? Sizde hiç feraset yok mu? Sizde hiç vatan sevgisi yok mu? Bu olayları görüp nasıl susabiliyorsunuz? Siz bu vatanın evlatları değil misiniz? Ben söyleyeyim. Ben bu vatanın evladıyım. Ben bu vatanın evladı olduğum için bunları her zaman söylerim. Bizi devamlı eziyorlar, devamlı tokatlıyorlar, devamlı şöyle yapıyorlar, devamlı böyle yapıyorlar. Ama biz de kaldırıp bir tokat attım mı bağırıyorlar, çağırıyorlar. Bilmem şöyle, bilmem böyle, işte faşist Türk, bilmem şu Türk, bilmem bu Türk. Bizi bir de sınıflandırıyorlar. Bunlara asla kalmayacaksınız arkadaşlar. Bunların bizler kim olduğunu gayet iyi biliyoruz. Esenlikler dilerim. Yorumlarınız varsa, düşünceleriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Türk milletini Artık ezilen millet olmaktan, devamlı örselenmiş, devamlı aşağılanmış bir millet olmaktan kurtarmak bu milletin evlatlarının görevidir ha. Bu milletin evlatlarının görevidir. Kimse bunu unutmasın arkadaşlar. Kim kurtaracak bizi? Bizi biz kurtaracağız gene. Kurtarılmayı bekleyenler kurtarılmayı hak etmezler. Bunlar bir gerçektir arkadaşlar. Bunlar hayatın bir gerçeğidir. Devamlı bizi eziyorlar. Devamlı bizi sindirmeye çalışıyorlar. Kimse de çıkıp bir ses bilene çıkartmıyor bunlara. Neden? Çünkü güç onlarda. Çünkü neden? Onlar bütün her şeyin sahipleri. Para onlarda, iş gücü onlarda, şu bunlarda, onlarda, şunlarda. Her şey onlarda. Bizde de ne var biliyor musunuz? Bizde de, bu millette de ne var biliyor musunuz? Bu millette kocaman bir yürek var. Bu millette kocaman bir yürek var. Ne para, ne şan, ne şöhret. Hiçbir şey olmasa bu milletin kocaman bir yüreği vardır. Bu milletin kocaman bir yüreği ise onların o bütün tüm varlıklarına bedeldir arkadaşlar. O yüreğinize güvenin arkadaşlar. Bu milleti gene bu millet kurtaracaktır. Esenlikler dilerim. Tekrardan esenlikler dilerim. <laughs> İyi günler.